Kapalı çarşıdaki ustaların, sanatkarların yarattığı sanat eserlerine hayranlıkla bakarak illa ben bu mesleği yapacağım diye babamı tutturdum. Babam da sağ olsun çevremizdeki ustalardan, akrabaların vasıtasıyla Kapalı Çarşı'ya çırak olarak 13 yaşında yerleştirdi. Sadekarlık mesleği çok çok eski zamanlardan ustalardan çıraklara eğitim vererek, yetiştirerek, ilk önce gözlemleyerek, tecrübe edinerek kazanılmış çok ince bir sanattır. Bunu kısaca anlatmak gerekirse değerli madeni, yani bu altın olur, gümüş olur, eskilerde bakır olur. Bu madeni Fikir üreterek, tasarlayarak, çizim yaparak bunu madende işlenmesi ince şekilde, kusursuz, hatasız bir şekilde sergilenmesine sanatkarlık mesleği diyoruz. Bu sanatkarlık mesleğinin çok ince detaylarına bahsedersek bunun çeşitleri de var. Sadekarlık mesleğinde tesbih olsun, kalemkarlık olsun, mıhlama olsun, kaynak olsun. Bunlar çok ince detaylardır. Ve bunların hesapları mikron dediğimiz çok ince, hassas ölçülerle yapıldığından dolayı bunun yapabilmesi için bu mesleği gerçekten sevmesi lazım, aşırı dikkatli olması lazım ve kendini adaması lazım. Bu tezgahın tarihi şöyle anlatayım. Ustamın dedesinin dedesinin oğluna yaptığı 250 yıllık tezgah. Bu tezgah meşe ağacından yapılmıştır. Meşe ağacından yapılmasının sebebi de ateşe, dayanıklılığa, çürümeye dayansın diye yıllarca hizmet versin diye yapılmış bir tezgahtır. Ayrıca tezgahımızda dana derisinden derek dediğimiz özellikleri bulunmaktadır. Dereğimizi açalım. Çünkü üstünde çok fazla işlem yapıldığı için, yani çekiç darbeleri, demir darbeleri, delmeler, ateşe dayanıklılığından sebebiyle özellikle bu kalınlıkta meşe ağaçları kullanılıyor. Ve bu meşe ağaçları benim gördüğüm elimdeki 250 yıllık, kim bilir hangi ustanın elinde kaç yıllık eski şeyleri, tezgahlarımız hala olduğuna inanıyorum. Rahmetli nur içinde yatsın ustadan kalma bu tezgah, yıllarca emeğini, ekmeğini yediğimiz bu tezgah haliyle buraya Gölyaka'ya gelirken seve seve buraya da getirdik. Bu mesleği gerçekten severek yapabilirseniz bu mesleği yıllarca sürdürebilirsiniz. Hani bununla ilgili 50'ye yakın çıraklar olsun, kalfalar olsun yetiştirdik. Ama bu mesleğimiz artık çıraklık yetişmediğinden dolayı altımıza ustalar yetiştirmem için çıraklar gelmediği için artık yok olmaya yüz tutmuş meslek durumuna düştü.
Bu mesleğin ölmemesi için, bu mesleğin tekrar canlanması için elimden geldiği kadar öğretilerimi, sanatımı başka nesillere nakletmek istiyorum. Ama bunun için halk eğitim merkezleri olsun, liseler olsun, meslek liseleri olsun ya da bu iş yerimde bulunan alanda 250 yıllık tezgahımda tekrar en az 50 kişi daha yetiştirmek isterim.